Evet arkadaşlar, hepinize Gaziantep Tanıtım Fuarı'ndan hayırlı günler. Bugün Gaziantep Tanıtım Fuarı'nda bal koleksiyonu Atilla abim süper balları getirmiş. Kendisinden alacak bu güzel düşüncesini. Evet Atilla abi, kolay gelsin.
Çok sağ olun, teşekkür ederim.
Başkentlere hangi balları tanıttıracak?
Hoş geldiniz.
Sağ ol.
Ayağınıza sağlık.
Hangi balları tattıracak başkentte vatandaşlara?
Şimdi başkentlere bende çok çeşitli ballar var. Kendi şahsi koleksiyonumda 450 çeşit bal var.
Şurada evet. 450 çeşit bal var.
Şahsi koleksiyonumda. Buraya sadece 35 çeşit getirebiliyorum.
Evet.
Bugün de daha fazla şey yapamadım, getiremedim.
Evet.
Soğuktan dolayı. Soğukta sertleşiyorlar. Şimdi az önce size göstermiş olduğum balım var. YouTuber kardeşim de hemen arkada sırada bekliyor. İsa Bey de geldiler.
İsa Bey de geldi. Teşekkür ederim.
Evet, 35 bin avroluk balımız var. Bu, evet, bu 6000 yıllık.
35 bin ayrılık bal. 6000 euro.
Artvin'de bir mağarada bulundu.
Evet İsa'cığım.
Aynı zamanda dünya şampiyonu.
Dünya şampiyonu. Evet.
Evet.
Türkiye'nin ilk bal koleksiyoneri detaylı dinleyin.
Yine Kırgızistan'dan dünya şampiyonu. Kırgızistan'ın 2013 dünya şampiyonu.
Evet.
Başka bir mağarada bulunmuş yine bir bal.
Evet. Mağarada bulmuş bal.
Mağarada bulunmuş bir bal.
Evet.
Ağaç kovuğunda bulunmuş farklı bir bal.
Evet.
Çok enteresan, İsa Bey'e de tanıtım yapmıştım. Afrika Mali Cumhuriyeti'nden ağaçta bulunmuş tropikal meyve balı.
Afrika mal. Evet abi.
Bal şaraplarımız var. Alkolsüz bal şaraplarımız var.
Evet.
Kestane balımız var ki her derde deva.
Bu kestane balı şeker az.
Virüs ve bakterileri yok eden bir bal biliyorsunuz.
Bal evet.
Mesela tıbbın yok edemediği 184 tane virüs ve bakteri var. Bunların hepsini kestane balı tek başına yok edebiliyor.
Yok ediyor diyor.
Evet.
Çok güzel abi.
Yine Şavşat'ın balları var.
Şavşat'ın.
Kafkasya balları var. Rize Kaçkar balları var.
Evet.
Kars balları, Kastamonu, Sivas, yine Kastamonu. Yani hepsini getiremedim. Standa sığdıramıyorum.
Soğuktan. Çok güzel Atilla abi. Kolay gelsin. Başkentlere mesajını al.
Çok sağ olun.
Hadi gelsinler.
Teşekkür ederim.
Sabah kahvaltısını. Bal koleksiyonu.
Sadece sabah kahvaltısı değil, şifalı ballar yesinler.
Değil mi?
Bal aslında sabah aç karnına yenir. Lokman tıbbına göre bir kaşık bal yalayacaksın diyor.
Evet.
Sonra 2 saat sonra da yemek yiyeceksin diyor. Yani sağlıklı olmak istiyorsan sabahleyin 1 veya 2 saat önce bir kaşık bal yiyip ondan sonra 1-2 saat sonra kahvaltı yapacaksın.
Teşekkür ederim abi. Teşekkür ederim abi.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.